Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge oynuyoruz. Şu an tek renk kırmızı. Emine bu ne? <laughs> Arkadaşlar Emine yanımda. Emine bu ne ya? <laughs>
Dans 4'ü aç. Dans 4 bu.
Bakayım.
<laughs>
Neyse. Ay. Gel. Hadi gel Emine. Ay.
Hadi denize gidelim.
Hala ama.
Evet. Kapı nasıl açılıyor?
Ay deniz ne?
Ben gidiyorum.
Ay kırmızı motorumu alayım.
Ben gidiyorum.
Ben kırmızı motorumu şöyle alayım. Emine arkama bin.
Ben gittim bile.
Denize mi?
Denize, evet. Yoldan gidiyorum. Sonra sen gelin gel.
Ay ben bir motoruma ha. Arkama bin.
Arkama bineceğim. Dur.
Hı.
Gidelim. Mamuşum yok benim. Mamuş.
Maymuşum al.
Mamuş.
Allah. Ha. Ben pek okula gel kızım ya. Ne denizi kızım. Unuttun mu? Okula gidiyorduk. Ben de unuttum vallahi. Senin yüzünden.
Anne.
Koş kızım koş, okula geç kalıyorsun.
Ben sözüm.
Aa.
Anne ne çıktı bu ya?
Ay yanlış yere gittim sanırım hasta.
Anne, benim bir şey yapmam lazım benim.
Ay okul neredeydi kızım? Heh, kızım gel hadi. Kızım.
Benim bir şey yapmam lazım.
Gel.
Yok şeyde olmuyor.
Kızım gelsene ya.
Anne bekle.
Gel.
Anneciğim dur.
Kızım herkes geldi geldi. Ben seni nasıl indireceğimi biliyorum.
Oldu mu anne? Anne. <laughs> Bir bırak beni, çok komik bir şey oldu. Şimdi sen şuna gir bak.
Kızım hadi gel, öğrencilerim vardır.
Dur dur.
Bak.
Şimdi sen şuna gir, tamam mı? Buna gir.
Allah.
Bunu da bırak.
Dur.
Tamam mı? Bunu bırak. Ben de seni sepet alacağım. Çok komik bir şey yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Şu an böyle.
Yap bir şeyler.
Ne yapayım? Bir şey mi alayım?
Bir şey yap işte.
Yüz mü alayım?
Öyle dur. Dur yapamadım.
Evet.
Gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben nereye gittim ya?
Öyle oluyor işte bana da.
<laughs> Ay. Ay okula alarmını niye çalıştırdım?
Böyle oluyor işte.
Hadi gel kızım gel mangal yapalım.
Anne.
Çok güzel olur mangal.
Mangala mangala o.
Evet kızım gel. Gel kızım.
Anneciğim kuştu. <laughs>
Mangal nerede ki? Aa, mangal arkadaş şuradaydı kızım, bir dakika.
Mangal. Miau. Anne yaklaşık mı?
Ay okulu yakıyordum. Kızım. Elif. Emine dur kızım.
Ne anne?
Yukarı ah kızım.
Karakter.
Yukarı gel. Hadi gel resim yapalım.
Anne.
Ah olamaz, okul yanıyor. Ah kızım okul yanıyor. Kızım okul yanıyor. Ah. Kızım hemen kaç. Hemen telefonumdan. <clears throat> Ay kızım hemen telefonumu alayım. Hemen. Dırıt dırıt. Alo alo. Okulumuz yanıyor. Hemen gelin lütfen gelin. Evet. Hı? Evet. Çabuk olun lütfen. Öğrenciler var içeride. Çıkamıyoruz dışarı. Çabuk olun. Tamam. Tamam, haber bekliyoruz. Kızım hemen gel. Dışarı çıkalım bari.
Dur anne, maymuncuğum yok.
Kızım başlatma şimdi maymuncuğunu.
Maymuncuğum çok güzel.
Kızım. Gel. Ah. Kızım. Orada bekle. Tamam hemen geliyoruz.
Bunlar da ne şey.
Anne, neredesin?
Heh, işte kadının bahsettiği okul bura. Geldim.
Yardım edelim.
Küçük kız sen hemen dışarı çık hemen. Annenin yanına gel.
Annem nerede?
Annenin nerede olduğundan henüz fikrimiz yok. Sen hemen yerine geç. Dışarı çık. Evet hemen. Küçük kız sen dışarı çıktın mı?
Evet. Amcam da şey bulunur. Yardım edeceğim. Neredesin?
Öyle.
Neredesin? Sana bir şey vereceğim de.
Işığı yakalım. Küçük kız ışığı yok hemen.
Tamam. Aa, ışık sorunu var. Işığı yakamıyorum. Işık sorunu var. Yakamıyorum. Amca, sana bir şey vereceğim bak.
Bir dur. Ha, onu bana ver hemen.
Al. Vermeyeyim mi amca?
Ver kuzum. Hadi ver kuzum.
Aldım.
Tamam aldım aldım.
Ben de gidiyorum. Mangal nerede mangal? Mangalı şöyle.
Tamam. Evet çocuklar ben gidiyorum.
Görüşürüz. Annem Acaba?
Ay kızım şimdi beni çok merak etmiş. Ben de korkudan buraya kaçtım. Kızım. Burada mısın? Hah, sesi geliyor. Kızım. Neredesin?
Okulun önündeyim.
Hah. Gel canım. Hadi gel eve gidelim. Zaten akşam oldu.
Anne niye geldin?
Hı?
Anne niye geldik ya? Ben şimdi bile görmedim.
Gel kızım.
Anne beni taşıma. Beni omzuna al.
Dur kızım.
Omzuna al.
Dur kızım, arabamızı alalım.
Omzuna al.
Bin arabaya.
Benim. Benim.
Binmişsin işte. Ben geri gitmelerde çok iyiyimdir. Allah. Çok iyiyimdir ben ya geri gitmelerde. Aa! Aa!
Anne.
İleri gitmelerde daha iyiyimdir. Aa! Geri gitmelerde de iyiyimdir. Kızım çekil. Seni eziyordum. <clears throat> Ay. Garajı da açalım. Şöyle. Tamam. Geldin mi? Kızım.
Evet.
İçeride misin?
Evet.
Gel. Hadi gel kızım uyuyalım. Ben yatağıma geçiyorum. Sen de geç yerine. Kızım neredesin? Kızım neredesin? Kızım neredesin ya?
Çişini yaptım anne.
Çişini mi yapıyorsun? Neredesin bakayım? Burada mısın? Kızım hangi tuvalette yapıyorsun çişini?
Aşağıdaki anne, aşağıdaki, aşağıdaki.
Ay! Kızım lambayı niye yakmadın?
Işığı açmayı unutmuşum anne. Lütfen açar mısın?
Ben de sana biraz yemek yapayım. Acıktın mı?
Acıktım tabii ki de.
Ya da dur ben ya da sana bir hamburger sipariş edeyim mi kızım? Ya da başka bir şey.
Anne.
Şöyle ben de yiyebilirim. Ve benim başka bir gün olacak.
Neyse dur ben bari dur şurada bir şey var mı? Al kızım sana bir tane pizza, bir tane de süt alayım. Ya da yok ben bunları almayayım. Dur kızım ben sana yemek bulacağım. Kızım ben sana hamburger yaptım. Şu an masadayım gel. Seni bekleyeyim. Hamburgerler de ısınsın o zaman kadar.
Şey sonra da ben
Biraz da korkmuş ya. Şöyle yakalım. Kızım ben buranın ışığını kapatıyorum. Televizyonu açayım bari. Kızım. Ya da dur kızım. Şurada açık kalmasın bu. Kızım. Ay! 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 Önümde biri var. Önümde biri var. Aa! Aa! Ay! O kimdi ya? Kızım. Kızım nerede?
Anne.
Kızım. Işığı yakayım. Ay. Ay kızım gel. Evde birini gördüm. Koş. Gidiyoruz.
Anne. Ben de bir gölge gördüm. Senin kadar sana benziyordu. Aynı sen mi?
Ben de küçük bir tane gözler böyle gördüm. Senin gibiydi. Ama sen değildin o.
O, o zaman o benim.
Aa, korkmuşuz. Koş evin kapısını da açık bıraktım. Kasamızı soyacaklar şimdi. Dedim ya. Gel.
Biliyorum.
Tamam.
Beni de korkuttun ya.
Hadi gel kızım. Ay.
Uyumuyordum ben.
Yemeklerimizi yiyelim.
Uyuyordum. Uyumuştum ben. Uyumuyordum ya.
Kızım hadi gel yiyelim. Yok, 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 yok.
Aa anne. Sabah olmuş.
Evet kızım hadi gel.
Anne sen daha
Nyom, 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 nyom.
Anne, ne yaptın böyle?
Hamburger yaptım kızım. Sen de ye hadi. Nyom, nyom, nyom.
Annem için.
Nyom, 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 nyom. Nyom, nyom, nyom. Nyom, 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 nyom.
Ben hamburger yemek istemiyorum.
Gel kızım. Tamam kızım, gel.
Ama anneciğim, ben bırakamıyorum.
Sana süt vereyim. Gel kızım, sana süt vereyim o zaman.
Süt.
Al kızım sütünü.
Aldım anneciğim.
Ben de içeyim biraz. Hı, gel. Ha?
Ne dur, çantamı hazırlayayım.
Hadi koş kızım, sen çantanı hazırla. Ben de biraz işlerim var.
Geliyorum zaten anneciğim.
Ah! Kızım! Kızım yangın çıkmış.
Ne oldu anne?
Kızım koş. Yangın çıkmış. Üst kata. <coughs> Kızım üst kata sakın çıkmaya da. Aa,
Anne, kapıyı açtım, koş.
ah, hemen itfaiyeyi aramam gerekiyor. Bu aynı şey yine olmuştu. Ha, alo, alo. İtfaiye. Benim evimde yangın çıktı. Hemen gelin. No kaç? No 15. Hemen gelin lütfen.
Tamam, hemen geliyoruz.
Tamam. Hadi lütfen koşun. Çok çok hızlı gelin hemen. Acil. Kızım. Kızım sakın sen korkma. Gel kızım, sen burada oyun oyna gel. Gel. Hemen kadınlara yardım etmem gerek. Sanırım kızı da var yanında. Kızım falan da diyordu sanki. Neyse. Kızımın bazı sesleri geliyordu. Acaba evleri nerede? Ha, işte bu. Bura mı acaba? Evet, No 15 burası. Hemen. Hemen buraları yapayım. Hı.
Tamamdır. Kapı olan var mı? Kurtarabilirim.
Yok.
Üst katlarda kalan, maruz kalan var mı?
Yok.
Yok mu?
Evet.
Emin miyiz?
Evet.
Tamamdır.
Buradayım.
Hı. Ben gidiyorum. Hadi size iyi günler.
Görüşürüz.
Oh, sonunda. Evet arkadaşlar, evimizde yangın çıktı. Bir de okulda, ama neden? Bunun sonuçları ne olduğunu bilmiyoruz, değil mi kızım?
Evet.
Neyse, sizde de aynı şey olursa siz de hemen itfaiyeyi arayabilirsiniz. Hemen sizi kurtarır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.